Silivri'deki Marmara Cezaevine ziyarete geldik. Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte ziyaret edeceğimiz kişileri de bölüştük. Ben Sayın Ekrem İmamoğlu ve Ümit Özdağ Bey'le görüştüm. Arkadaşlarımız diğer tutuklu arkadaşlarla görüştüler. Daha sonra da bilgileri birleştireceğiz ve burada sürdürülen zulmün çerçevesini kamuoyuyla yakın takvim içerisinde de paylaşacağız. Bayram günleri küçükler büyükleri ziyarete giderlerdi. Ama öyle bir durumla karşı karşıyayız ki şimdi aile büyükleri evlatlarını cezaevinde ziyaret etmek mecburiyetinde bırakıldı. Bu bayramın ne kadar hüzünlü geçtiğinin de bir izahı olarak değerlendirilebilir. Babalar çocuklarını, anneler çocuklarını, işte dedeler torunlarını cezaevinde ziyaret etmek mecburiyetinde bırakıldılar. Genç kardeşlerimizin de bir kısmı gözaltında, bir kısmı tutuklu. Partimizde oluşturduğumuz bir hukuk kuruluyla da onların dava süreçlerini ve gözaltı süreçlerini yakinen takip ediyoruz. Türkiye'nin bir vilayetinden başka bir vilayetine İmralı'daki cani başının yaş gününü kutlamak üzere yol kat eden insanlara devletin askerinin, polisinin refakat ettiği bir dönemde ellerinde Türk bayrağı olan gençlerimizin hiç de hukuka uygun olmayan bir biçimde gözaltına alınmaları ve bayram tatilinde zulme tabi tutulmaları kabul edilebilir değildir. Ama bunlar otokrasinin doğal sonuçlarıdır. Ekrem Bey'i ziyaret ettim. Açık ve net olarak söylüyorum. Sadece siyasi gerekçelerle planlanmış operasyonların kurbanı olarak içeride yatıyor. Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı ne Silivri'de tutuklu olurdu ne de diplomasını iptal edecek aymazlık yaşanırdı. Keza Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin genel başkanı, geçmiş dönemlerde İYİ Parti içinde birlikte çalıştık. Yani ailece kendisiyle hukukumuz olan bir arkadaşımız. Benim ve dava arkadaşlarımın da aynı zamanda kardeşidir kendisi. Siyasetteki yeri ve konumu önemli değil. O da vermiş olduğu siyasi mücadele çerçevesinde bugün Silivri'de rehin alınmış durumdadır.
Dolayısıyla onların da hak ve hukukunun takipçisi olacağız. Burada sizlerin vesilesiyle kamuoyuna da bir mesaj vermek istiyorum. Hukuk ve siyasi tarih okuyanlar Bastille Hapishanesi baskınını bilirler. Bastille Hapishanesi'nin baskını Fransız İhtilali döneminde yaşanmıştır. Orada da bir hapishaneden bahsedilir, Bastille Hapishanesi'nden, ki o hapishane mutlak monarşinin en belirgin sembolüdür. Bastille Hapishanesi'nin baskınında orada 7 tutuklu kurtarılmıştır ama Bastille Hapishanesi'nin işgali ve baskını hukuk ve demokrasi tarihine monarşinin yıkılışının öncüsü olarak geçmiştir. Dolayısıyla bugün Silivri'de inşa edilmiş düzeni Bastille Hapishanesi'ne benzetiyorum. Dolayısıyla Bastille Hapishanesi nasıl monarşinin sembolü ise o dönemlerde, bugün de Silivri tek adamlığın ve otokrasinin sembolü haline dönüşmüştür. Demokrasiye inanan insanların, hukuka inanan insanların, adalete inanan insanların bunu kabullenmesi mümkün değildir. Her otokrasinin, her tek adamlığın mutlaka bir sonu olacaktır. Bugünlerin de mutlak surette sonu olacaktır. İnsanların isyanları haksız hukuksuz tutuklamalara karşı değildir salt. Bu o inşa edilmek istenen düzene karşı olanların yollara düştüğü bir dönem geçiriyoruz. Ve dolayısıyla haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin toplumun her kesimince protesto edildiği, toplumun her kesimince de insanların vaziyet aldığı bir sürece dönüştüğü de aşikar. Demokrasinin içinde kalarak, hukukun içinde kalarak, hukukun ve anayasanın vatandaşa tanıdığı her türlü hak ve hukukun kullanımına dayalı olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Açık ve net olarak söylüyorum, Bastille Hapishanesi nasıl monarşiyi temsil ediyor ve yıkıldıysa adınız gibi emin olabilirsiniz ki otokrasiyi ve tek adamlığı temsil eden bu yapılar da mutlak surette yıkılacaktır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Milletimiz moralli olsun, milletimiz güçlü olsun. Hak ve hukuk duygusunu, adalet duygusunu hiçbir zaman kaybetmesin. Adaletin düşünceden eyleme dönüşeceği, kuvveden fiile geçeceği dönemler de yakındır. Bütün bunların inşası için zaten hak ve hukukun gasp edildiğine inanmış insanların birlik ve beraberlik içinde hareket etmesi de bir insani, vicdani, tarihi sorumluluktur. O sorumluluğun icaplarını gerek şahsen ben ve gerekse partim sonuna kadar yerine getirecek ve adaletsizliğe, haksızlığa, hukuksuzluğa karşı direnmeyi sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim dün bir boykot olmuştu, boykot gerçekleşmişti. Bazı bakanlar alışveriş yapmışlar. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Anayasal haktır alışveriş yapmak ya da yapmamak. Boykot da bunlardan bir tanesidir. İnsanlar mal alma ya da mal almama hürriyetini pek tabidir ki kullanacaklardır. Ama hükümet buradan kendisine bir mesaj çıkarıyorsa vatandaşın verdiği mesajı almış oldukları kanaati bizde hakimdir.
Peki bu boykota destek veren oyuncular da vardı. Onlardan bir tanesi TRT dizisinden çıkarıldı.
Onların, evet, bir tanesini diziden çıkarmışlar. Bir diğerini de duyduğum kadarıyla içeride bilgi aldım. Şimdi ziyaret esnasında o arkadaşla ilgili de bir gözaltı kararı herhalde vermişler. Bunlar da söylediğim gibi tek adamlığın, otokrasinin doğal bir sonucu gibi insanlara yutturulmaya çalışılıyor. Oysa bu tür hak gaspları tarihte hak gaspını yapanlar açısından kara leke olarak anılacaktır. Ben bunu söylüyorum. Efendim ne olur bir günlük tutukluluktan ya da 3 günlük gözaltıdan diye kimse düşünmesin. Çünkü bir günlük haksız tutukluluk 1000 yıla bedeldir. Dolayısıyla kimsenin siyasi ikbali uğruna ya da hırsları, beklentileri uğruna başkalarının hak ve hürriyetlerini çiğnemeye, hürriyetlerini gasp etmeye hakları yoktur.
Oyuncuların da tepkisi oldu TRT yapımından çıkarıldığı için bu Aybüke Pusat isimli oyuncu. Ona ne söylemek istersiniz?
Oyuncular da elbette ki böyle bir haksızlık karşısında bir mesleki dayanışma içerisinde üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirmişler ama bu mesleki dayanışma sınırında kalmamalı. Çünkü bir kişi bir anayasal hakkın kullanımı için sosyal medya paylaşımında bulunmuş. Burada oyuncu arkadaşları nasıl bir mesleki dayanışmayla ona destek oluyorlarsa, söz söyleme makamında bulunan bizler de Aybüke Pusat'ın ve onun durumunda olanların yanındayız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada geçmiş bayramınızı tekrardan tebrik ediyorum.